Evet sevgili arkadaşlar, logaritmanın örnekleriyle devam ediyoruz karma sorularla. Önce eşitsizlikle alakalı olan sorulara gelelim. Azalan mı artan mı ifadesi için logaritma a tabanında x olan ifadede a'nın birden büyük mü yoksa a'nın sıfır ile bir arasında bir değer mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Eğer birden büyükse artan, eğer bir sıfır ile bir arasında ise arkadaşlar azalan olduğunu söylememiz gerekiyor. üç ifadesi birden büyük olduğu için artan bir ifadedir. Artan logaritmik ifadelerin özellikleri arkadaşlar, eşitlik yine aynı şekilde kalırdı. X kare eksi dört x dediğim ifadenin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Aynı şekilde eşitliğin yönü değişmeden üç x eksi ondan büyük olması gerekiyor. Eşitliğin bir tarafındaki ifadenin bir tarafı toplayalım arkadaşlar. Bu tarafı sıfır yapalım. X kare eksi dört x arkadaşlar artı üç x bu tarafa eksi olarak geçti. Eksi yedi x olmuş oldu. Eksi on eşitliğin diğer tarafına arkadaşlar artı on olarak geçmiş oldu. Büyüktür sıfır oldu. Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklem sistemi. X karenin çarpanları x'e x, onun çarpanları çarpıldığında onu, toplandığında eksi yediyi versin diye arkadaşlar beşi ikiye alacak olursak ve eksi beşe eksi iki alacak olursak arkadaşım ve bunları ayrı ayrı sıfır eşitlersek x'in bir değeri arkadaşlar beş, x'in bir değeri ne olur arkadaşlar? iki. Yalnız şunu hatırlayalım, logaritmik ifadelerde fx dediğimiz ifadenin de ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Sıfırdan büyük. O halde ayrı ayrı inceleyelim arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar x kare eksi dört x dediğim ifadenin ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük. X parantezini alıp köklerine bakacak olursak arkadaşım x eksi dört olmuş oldu. İfadenin sıfırdan büyük olabilmesi için arkadaşım bir kökünün sıfır, parantez içinde sıfır eşitlediğimiz zaman x'in diğer değerinin arkadaşlar ne olduğunu görmüş olduk? dört olmuş olduğunu gördük. Buradan da iki kök yakaladık arkadaşım. Diğer ifadede arkadaşlar üç x eksi onun sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Eksi onun tarafı artık üç x büyüktür on arkadaşım. Eşitliğin her tarafını üçe bölecek olursak arkadaşlar x dediğim ifade üçe bölecek olursak on bölü üç olmuş oldu. on bölü üç. Köklerimizi ne bulmuş olduk arkadaşlar? Köklerimiz bir sıfır, bir dört, on bölü üç, beş ve iki. Bu ifade için bir eşitsizlik tablosu oluşturacak olursak arkadaşlar eksi sonsuzdan artı sonsuza. Kök değerlerimizi sırasıyla yazacak olursak arkadaşım önce sıfır, daha sonrasında arkadaşım iki, on bölü üç dediğim ifade üç virgül üç gibi bir ifadeye karşılık geldiği için ikiden büyüktür on bölü üç. Daha sonrasında arkadaşlar diğer kökümüz dört, diğer kökümüz arkadaşlar beş. Eşitlik tablosunu oluşturalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ne vardı elimizde? X kare eksi yedi x artı onun kökleri. Arkadaşlar x kare eksi dört x'in kökleri ve arkadaşlar üç x eksi onun kökleri arkadaşlar. İşaretleyecek olursak köklerini arkadaşlar x kare eksi yedi x artı onun kökleri beşe iki olmuş oldu arkadaşlar. X kare eksi dört x'in kökleri sıfır arkadaşlar dört olmuş oldu. üç x eksi onun kökü de arkadaşım şöyle gösterecek olursak arkadaşlar on bölü üç olmuş oldu. X kare eksi yedi x artı on ifadesinde derecenin büyük dereceli ifadenin işareti pozitif olduğu için artı ile başladım. Artı, eksi ve artı diye devam ettim köke kadar arkadaşlar. X kare eksi dört x de yine artı ile başlıyorum. Artı, artı, eksi, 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 artı olmuş oldu arkadaşlar. üç x eksi on da köke kadar arkadaşlar artı. Kökten sonra ne olmuş oldu? İşaret değişmiş oldu. Arkadaşlar birinci ifadede dikkat ederse ifadenin olması gerekiyor. Sıfırdan büyük, sıfırdan büyük olan yerleri tarıyorum arkadaşlar. Sıfırdan büyük olan yerleri tarıyorum. İkinci ifadede arkadaşlar yine sıfırdan büyük x kare eksi dört x ifadesinin sıfırdan büyük olduğu için yine pozitif olan yerleri tarıyorum arkadaşlar. Pozitif olan yerleri taradım. Diğer ifadede arkadaşlar yine sıfırdan büyük olma ihtimali için pozitif olan yerleri taradım. Üçünde de ortak olarak olan bölge arkadaşlar şu bölge. Yani beşten artı sonsuza olan, olan bölgemiz nedir? Bu ifadenin çözüm kümesi. Ama soruya dönecek olursak x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri dediği için arkadaşım beşten büyük olan en küçük pozitif tam sayı değerimiz ne olur arkadaşlar? altı ifadesinin çözümü haline gelmiş oldu. Arkadaşlar bir diğer örnek logaritma üç bölü beş tabanında yedi x kare eksi üç x artı bir küçüktür. Logaritma üç bölü beş tabanında beş x kare artı iki x artı bir ifadesi. Gördüğünüz gibi a dediğimiz değer arkadaşlar burada sıfır ile bir arasında olduğu için bu ifade azalandır arkadaşlar. Azalan bir ifadede arkadaşlar eşitliğin yönü değişirdi. Şu an yedi x kare eksi üç x artı bir dediğim ifade küçükken ne olmuş oldu arkadaşlar? Büyük oldu. yedi x kare eksi üç x artı bir dediğim ifade büyüktür arkadaşlar. beş x kare artı iki x artı bir ifadesinden. Sevgili arkadaşlar şuraya bakalım. Eşitliğin her tarafında bir var zaten. beş x kareyi ve iki x eşitliğin diğer tarafına atacak olursak ve eşitliğin bu tarafına sıfır yapacak olursak beş x kare eksi olarak geçti. yedi x kareden beş x kare çıkarsa arkadaşım iki x kare kalmış oldu. Artı iki x eşitliğin tarafına eksi iki x olarak geçti. Eksi üç x burada. Eksi iki x de arkadaşım eksi beş x dediğim ifadenin olması gerekiyor? Sıfırdan büyük. Arkadaşlar bu ifadeyi x parantezine alsam ifade iki x eksi beş büyüktür sıfır olur. Hatta bunun kökleri ne olur arkadaşım? sıfır. iki x eksi beşi de sıfıra eşitleyecek olursam x'in bir değeri buradan ne olur arkadaşım? beş bölü iki olur. Buradan da x'in iki kök değerini bulmuş olduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Fx dediğim ifadenin ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük. O zaman yedi x kare eksi üç x artı bir dediğim ifade sıfırdan büyük. Arkadaşlar dikkat edersen burada delta dediğimiz ifade küçük sıfır çıkıyor. B kare eksi dört A C'ye bakalım. B kare eksi dört A C. Arkadaşlar eksi üçün karesi eksi dört çarpı arkadaşım bir çarpı yedi ifadesi hocam dokuz eksi yirmi sekizden bize ne getirmiş oldu? Eksi on dokuz getirmiş oldu. Arkadaşlar burada sıfırdan küçük olduğunu gördük. Diğer bir ifade arkadaşlar yine fx büyük sıfır ifadesi için beş x kare artı iki x artı bir ifadesinin olması gerekiyordu. Sıfırdan büyük olması gerekiyordu arkadaşım. E burada dikkat edersen arkadaşlar yine delta küçüktür sıfır çıkıyor. B kare eksi dört A C diyelim. B kare dediğimiz arkadaşlar ikinin karesi eksi dört çarpı beş çarpı bir ifadesinde arkadaşlar dört eksi yirmiden eksi on altı getirmiş oldu. Arkadaşlar bu durumda da şuna dikkat edin. Delta sıfırdan küçükse x bütün değerlerden olur arkadaşım pozitiftir. Yani bu iki ifade her bölgede nedir arkadaşım? Pozitif tam sayı değerlerini almaktadır. Şunları baz alacak olsa eşitlik tablosunu çizersek eksi sonsuzdan artı sonsuz arkadaşım. İki kökümüz vardı. sıfıra beş bölü iki arkadaşlar. Diğer iki ifade fx fonksiyonları içinde ayrı ayrı baktığımız zaman her ikisinin de pozitif olduğunu gördük. Onu eşitlik tablosunda göstermemize gerek yok. Arkadaşlar iki kökümüz var. Peki ifadenin işareti nedir arkadaşım? Pozitif olduğu için pozitifle başlıyor. Artı, eksi, artı. İfadesinin çözüm kümesi demiş. Bizde sıfırdan büyük olan bölgeleri istiyor. Sıfırdan büyük olan bölgeleri tarayacak olursak arkadaşım ifadenin çözüm kümesi eksi sonsuzdan sıfıra birleşim beş bölü ikiden nereye kadar arkadaşlar? Artı sonsuza kadar. İfademizin çözüm kümesi olmuş oldu arkadaşlar. Karma örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Logaritma x tabanında on beş eksi x küçük eşit logaritma x tabanında x eksi üç. Hocam burada x dediğim ifade sıfır ile bir arasında mı yoksa arkadaşlar x dediğim ifade birden büyük mü bilmiyorum. Artan mı azalan konusunda bir şey diyemiyorum ama şunu atayalım. Fx dediğim ifadenin ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Hadi şunlara bakalım. Önce on beş eksi x dediğim ifade sıfırdan büyük mü? Hocam eksi x'i bu tarafa attım. X dediğim ifade on beşten küçük değerleri aldı. Diğer ifadede x eksi üç dediğim ifadeyi sıfırdan büyük mü? üçü o tarafa attım. X dediğim arkadaşım buradan üç mü? Yani x dediğim arkadaşlar üçten on beşten küçük, üçten büyük değerleri mi alır? Arkadaşlar bu şart şu anlama mı geliyor? X dediğim ifade her türlü birden büyük anlamına mı geliyor arkadaşım? Evet. O halde arkadaşım artan bir fonksiyon mudur? Artandır. O halde artan bir işlemimize devam edelim. Artanda şöyle bir şartımız vardı. Ne diyorduk arkadaşlar? Eşitliğin yönü değişmez diyorduk. O zaman on beş eksi x dediğim ifade neyden küçük? Küçük eşit x eksi üç oldu. Eksi x'i bu tarafı, eksi üçü bu tarafa atarsam arkadaşım bu taraf on sekiz. Eksi x'i o tarafa attım arkadaşım ne oldu? iki x oldu. Eşitliğin her tarafını arkadaşım ikiye bölecek olursam x dediğim arkadaşım buradan ne olmuş oldu? dokuzdan büyük eşit olmuş oldu. Şu iki eşitsizliği birleştirecek olursam arkadaşım x dediğim on beşten küçük, dokuzdan büyük mü? Bu aralıktaki değerleri bu iki eşitsizliği birleştirecek olursam arkadaşım x dediğim dokuzdan büyük, on beşten küçük. Soruya vereyim. Eşitsizliğin çözüm kümesinde kaç tane tam sayı eleman olarak bulunur arkadaşım? Burada ne var? dokuz var, on var, on bir, on iki, on üç ve on dört arkadaşım. Tam altı değer vardır arkadaşlar.
Diğer sorumuzun çözümüne bakalım arkadaşlar. Öncelikle logaritmadan kurtulabilmemiz için logaritmanın tabandaki olan ifadeyi eşitliğin her iki tarafındaki ifadeleri tabanı olarak yazacak olursam ikinin karesi küçüktür x eksi üç, o da küçüktür arkadaşlar ikinin küpü. ikinin karesi dediğimiz ifade dört küçüktür x eksi üç, o da küçüktür arkadaşım sekiz mi oldu? Eşitliğin her iki tarafına eksi üçü dağıtacak olursam eksi üç artı üç olarak geçti. dört artı üçten yedi küçüktür x. Eksi üçü eşitliğin diğer tarafına attım arkadaşım sekiz artı üçten ne olmuş oldu? on bir mi? Eşitliğini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtı demiş. Bu aralıktaki tam sayılar sekiz, dokuz ve on olmuş oldu arkadaşlar. Toplamda ne yapmış oldu? yirmi yedi yapmış oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karma sorulardayız. Neyi ne kadar anlamışız? Önce şuna gelelim. Üslü fonksiyonların, üstel fonksiyonların tersi logaritmik fonksiyonlara eşitti. Arkadaşlar f eksi bir eksi ikiye eşit demiş. Bize bu fx fonksiyonunun tersi lazım. O zaman bu ifade y eşittir logaritma arkadaşlar üç tabanında dört x eksi beş artı bir. Artı bir eşitliğin diğer tarafına atacak olursam y eksi bir ifadesi neye eşit oldu? Logaritma üç tabanında dört x eksi beşe eşit mi olmuş oldu arkadaşlar? Logaritmanın tabandaki ifade eşitliğin diğer tarafındaki ifadenin tabanı olarak yazacak olursam üç üzeri y eksi bir dediğim ifade dört x eksi beşe mi eşit oldu arkadaşlar? Eksi beş eşitliğin diğer tarafına attım burada. üç üzeri y eksi bir artı beş eşittir dört x olmuş oldu. Eşitliğin her tarafını dörde bölecek olursam arkadaşım üç üzeri y eksi bir artı beş bölü dört dediğim ifade x'in kendisine eşit oldu. Tersi için burada x yerine y, y yerine x yazalım arkadaşım. X ile y'nin değerlerini değiştirecek olursam bu ifade arkadaşlar f eksi bir x dediğim ifade üç üzeri x eksi bir artı beş bölü dört olmuş oldu arkadaşlar. Hatırla diyor logaritmanın tanımından taban olan ifade sıfırdan büyük, birden farklı ve üst olan ifadenin kesinlikle sıfırdan büyük mü olması gerekiyor? Arkadaşlar dikkat edelim. Önce tabana bakalım. X kare artı bir dediğim ifadenin olması gerekiyor? Sıfırdan büyük mü olması gerekiyor? Arkadaşlar bunu bu tarafa atacak olursam aslında burada bütün pozitif değerleri alır. Bunun çözüm kümesi boş küme değildir. Bütün reel sayıları alır. Yalnız şuna gelelim. Bu ifadenin birden farklı olabilmesi için arkadaşım x yerine kesinlikle ne yazmaması lazım arkadaşım? X kesinlikle sıfır olmaması lazım. Diğer ifadeye bakacak olursam arkadaşım, diğer ifade neydi? X kare artı x artı dört dediğim ifadenin sıfırdan büyük mü olması gerekiyor? Arkadaşlar b kare eksi dört a c'ye bakacak olursam bu ifadede delta dediğim ifadenin sıfırdan küçük olduğu anlamına gelir. E bu durumda da şunu bilmelisin ki bütün pozitif reel sayılarda geçerli. Logaritmada zaten bu ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar bütün, bütün pozitif reel sayılarda tanımlı mı? Evet. Yalnız sıfırın olmaması gerekiyor. Doğru mu? O zaman ifadenin çözüm kümesi için arkadaşım reel sayılardan neyi çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar? Sıfırı çıkartmamız gerekiyor. En geniş tam kümesi reel sayılardan fark sıfır olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, aslında ÖSYM'nin özellikle üstünde durmuş olduğu soru örneklerinden arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte y eşittir logaritma, y eşittir arkadaşım logaritma üç tabanında x grafiği verilmiştir. Buna göre A, B, C, D yamuğundan bahsediyor arkadaşlar. Şu yamuktan bahsediyor arkadaşım. Şöyle tarayacak olursam şu yamuğun alanı istiyor. Yamuğun alanıyla ilgili şöyle bir şey diyeyim arkadaşım. Şöyle kısaca belirtecek olursam yamuğun alanını. A, B, burası da yükseklik. Arkadaşlar iki ifadede kısa kenarla uzun kenarın toplamı çarpı yükseklik bölü iki yamuğun alanını verirdi bize. E bize şu noktalar mı lazım arkadaşlar? Şu noktalar mı lazım? Evet arkadaşlar, bize lazım olan y eksenindeki şu noktalar. Dikkat edin arkadaşlar, x eşittir üç için y'nin değerini mi arıyoruz? O zaman y eşittir logaritma ifadesinde arkadaşım x yerine üç yazarsak y'nin değerini mi buluruz? X eşittir üç için arkadaşım y eşittir logaritma üç tabanında üç olur ki bu da ifade neye eşit olur? bir. O zaman şu ifademiz neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? bire mi? Diğer ifadede arkadaşım x gördüğü yere ne yaz demiş? yirmi yedi yaz. Sonucu y'de karşılık mı olacak? O zaman bu logaritmada logaritma üç tabanında x gördüğümüz yere ne yazacaktık arkadaşım? yirmi yedi dediğimiz ifade y'ye mi eşitti? E yirmi yedi arkadaşlar üçün küpü mü? O zaman şu ifade logaritma üç tabanında üçün küpü anlamına gelir. Buradaki üç üst olan üç logaritmanın başına çarpım olarak geçti. üç çarpı logaritma üç tabanında üç anlamına gelir. Arkadaşlar burası zaten birdi. Buranın sonucu ne olmuş oldu? üç. Arkadaşlar şimdi ufaktan da olsa sorumuz oluştu. Kısa kenarımız ne olmuş oldu arkadaşlar? Kısa kenarımız bir birim. Uzun kenarımız ne olmuş oldu arkadaşlar? üç birim. O zaman taban ne arkadaşım burada? Tabanımız üç artı diğer kısa kenarımız ne oldu? bir oldu. Yüksekliğimiz arkadaşlar şu bölge. Yüksekliğimiz üçten yirmi yediye arkadaşım yirmi dört birim mi? Evet. Çarpı yükseklik bölü arkadaşım ne yapıyorum? iki mi yapıyorum? Arkadaşlar iki ile yirmi dördü sadeleştirdik ifade on iki olmuş oldu. üç artı bir dört. dört çarpı on ikiden ifademiz kırk sekiz birim kare yapmış oldu arkadaşlar. Bir diğer karmaşık olsa da sorudan korkmadan düzenli olarak yazacağımız bir soru örneği daha arkadaşlar. Özellikleri kullanarak yapalım. Şu ifade logaritma arkadaşım kök üç dediğim ifade arkadaşlar üç üzeri bir bölü iki anlamına gelir. O zaman bu ifade üç üzeri bir bölü ikinin üçü bölü arkadaşlar şu ifadeyi düzenleyecek olsam logaritma üç, dokuz diyelim arkadaşlar üçün karesi kök üç dediğim ifade üçün bir bölü ikinci kuvveti eksi logaritma arkadaşlar üçün karesi tabanında ne olmuş oldu? üç olmuş oldu. Şuradan düzenleyecek olursam arkadaşım şu ifade dediğim gibi tabandaki ifadenin üssü logaritmanın başına bölüm olarak geçecekti. bir bölü bir bölü iki olmuş oldu. Çarpı logaritma üç tabanında üç bölü.
Arkadaşlar şu ifadede de üst olan ifade üstün üssü çarpım olarak geçiyordu. Arkadaşlar paydadaki ifade bölüm olarak geçiyordu. Paydadaki yani tabandaki ifadenin üstü de bölüm olarak geçti. Çarpı logaritma üç tabanda üç olmuş oldu. Eksi arkadaşlar yine tabandaki ifadenin üssü bölüm olarak geçecekti. bir bölü iki çarpı logaritma üç tabanda üç mü olmuş oldu? Arkadaşlar hadi şunları cırtlayalım. Bunlardan kurtulmuş mu olduk? Arkadaşlar birinci ifade bir bölü bir bölü iki. Şuradaki ifade arkadaşlar iki bölü bir bölü iki. Eksi arkadaşım ne olmuş oldu? bir bölü iki mi olmuş oldu? Arkadaşlar bir bölü bir bölü iki olmuş oldu burası. Çünkü tabandaki ifadenin üssüydü. Düzenleyeyim onu arkadaşlar. Şu ifade birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp yapacak olursam arkadaşım ne olmuş oldu? iki olmuş oldu. Şu ifade arkadaşlar birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp yapacak olursam dört. Şu ifade arkadaşım bir bölü bir bölü ikiden ne olmuş oldu? iki olmuş oldu. İfadelerimiz ne oldu arkadaşım? iki bölü iki. O ifademiz neye eşit olmuş oldu? bire eşit olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karmaşık görünebilir ama başkasına karmaşık. iki bölü logaritma a küp. A küp tabanında ne yapmışız arkadaşım? A B. Logaritma a kare çarpı b üzeri dört tabanında B A ifadesi. Arkadaşlar şu ifadelerin tabanları bana aslında şu ifade üst olarak değil de taban olarak olmuş olsaydı daha çok mu işime yarardı? Hatırlayın arkadaşlar, takla attır diyoruz. Takla attıralım arkadaşlar. Bu ifadeyi bölmeye göre ters çevirmiş olursam bu ifade iki çarpı logaritma arkadaşlar A B üzeri a küp artı şu ifade arkadaşlar üç çarpı logaritma A B tabanında arkadaşlar ne olmuş oldu? A kare çarpı B üzeri dört olmuş oldu. Artık daha çok işime gelen şeylere benzedi mi bu ifade? Arkadaşlar şu üç logaritmanın başına çarpım olarak geçti bu ifade altı çarpı logaritma A B tabanında arkadaşlar A artı üç, koca bir parantez açalım. Şuradaki çarpım halinde olan ifadeyi arkadaşlar toplam olarak yazabiliyordum. Bu ifade logaritma A B üzeri A kare artı logaritma A B üzeri B üzeri dört olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Şurayı biraz daha düzenleyeyim arkadaşlar. Şu artıdan sonrası üç parantez arkadaşım. Burası iki çarpı logaritma A B tabanında iki A kare A artı logaritma arkadaşlar A B tabanında burası da dört çarpı logaritma A B tabanında B olmuş oldu. Eşitliğin dışındaki parantez dışındaki üçü parantez içine dağıtarak yazayım. Hatta şu ifadeyi de artık şuraya yazayım arkadaşım. altı çarpı logaritma A B A tabanında artı üç kere iki arkadaşım altı çarpı logaritma A B tabanında A artı arkadaşlar üç kere dört on iki, on iki çarpı logaritma arkadaşlar A B tabanında ne olmuş oldu? B mi olmuş oldu? Evet. Arkadaşlar şu iki ifade birbirine aynı mı? O zaman toplayayım. on iki Çarpı logaritma A B tabanında A artı on iki logaritma arkadaşım artı var bu arada. Logaritma A B tabanında olmuş oldu, B olmuş oldu. Şu iki ifadeyi arkadaşlar on iki parantezine alayım. Hiç bozma arkadaşım, işlemi şuraya alayım. on iki parantezinde yazacak olursam logaritma A B tabanında ne olmuş oldu? A artı logaritma A B tabanında B ifadesi elimize gelmiş oldu. Hatırlayın arkadaşlar, çarpma özelliği logaritma A çarpı B dediğim ifadeyi arkadaşım ayrı ayrı logaritma A artı logaritma arkadaşlar B olarak yazabiliyordum. O zaman bu ifade şudur arkadaşım. on iki çarpı logaritma A B tabanında A B'dir. Hocam taban ve üst birbirine eşitse bu ifade ne oluyordu? bir oluyordu. on iki çarpı birden ifademiz ne oldu? on iki.